Herkese merhaba. Hepiniz Makrofon'un dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Ben Yiğit. Sizlere bu podcast'i Ankara'dan çekiyorum. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne konuşacağız diye çok düşündüm ama geçen haftaki konuşulan konu çok dikkat çekmişti ve çok hoşunuza gitmişti. O yüzden bu hafta biraz daha o konu üzerinden devam edip ne olacak bu kadınların hali demek istiyorum ve ilişkiler üzerine bu hafta da sohbet edelim istiyorum. Öncelikle geçen haftaki olduğu gibi bu hafta da hem kendi deneyimlerim hem de arkadaşlarımın deneyimleri üzerinden size bazı şeylerden bahsedeceğim. Öncelikle nasılsınız arkadaşlar? Her şey yolunda mı? Açıkçası benim birazcık hayatım yoğun gidiyor. Ee, hem iş yoğun, hem gönüllü görev aldığım dernek yoğun, hem kafam yoğun. Böyle inanılmaz yoğun geçen haftalarım ve günlerim oluyor. Ama yine de motivasyonum çok yüksek. Umarım böyle yaz mevsimi yaklaşırken hasta olmam diye de dua ediyorum. Lütfen siz de kendinize çok dikkat edin. Hava çok değişken. Hava da çok değişken. Daha önceki bölümlerde söyledim. Bizim duygularımız da çok değişken. Duygularımız bu kadar değişkenken bir ilişkiye başlamamalıyız arkadaşlar. Bakın, hepinize net tavsiye. Eğer duygularınız değişiyorsa şu anda lütfen ilişkiye başlamayın. Kimse sizin duygularınızın değişmesini çekmek zorunda değil. Kimse ya. Niye çeksinler ki? Çok basit. Niye çeksinler? Evet, birazcık bunları konuşacağız bugün. Mesela yine arkadaşlarımdan örnek vereceğim. Şimdi biri geliyor, tamam mı? Bir arkadaşıma yazıyor sabahtan. İşte nasılsın, nasıl gidiyor, her şey yolunda mı, ben seni gördüm, çok beğendim de şöyle de böyle de, ama neler neler ya, neler neler. Böyle onu bir yükseltiyor, yükseltiyor, yükseltiyor. Tabii bizimki de salak ya, hemen kanıyor. Ama Allah'tan bizimki biraz açık sözlü. Ben de onu uyardım. Dedim ki bak, bu yaptığı love bombing. Kanma. Yeme arkadaşım ya, yeme. Söyle. Gitmiş demiş ki bak demiş, senin bu yaptığın çok tehlikeli, bana böyle davranma. Bu yaptığın hoş değil. Ne bu böyle yani, daha yeni tanıştık, ne bu bombalama yani, ne oluyoruz kardeş, hayırdır yani. Sonra demiş ki ay sen benim çok hoşuma gittin de ben seni hep görüyordum da şöyle de böyle de işte hatta hemen buluşalım da falan filan. Sonra fotoğraf atmaya başlamış bir anda. Bak ne münasebet ya. Sen kim oluyorsun da fotoğraf atıyorsun öyle hemen? Bizimki de salak. Daha doğrusu salak değil de anlamış zaten, mevzuyu çakmış. O da demiş ki madem öyle devam. Gittiği yere kadar gitsin. Sonra bu atmış fotoğraf, o da atmış fotoğraf falan filan böyle işte. Sonra demiş ki hadi görüntülü konuşalım bak. Lan bir dur lan, daha sabah tanıştık sabah. Ne oluyor ne oluyor kardeş? Sonra görüntülü de konuşmuşlar. Ardından demiş ki numaranı versene. Bak.
Ne oluyor? Yani sanki var ya maraton. Sonra vermiş numarasını da bizimki. Ardından numarasını verdikten sonra akşam demiş müsait misin? Bizimki de müsaitmiş. Demiş ki olur müsaitim. Demiş ki o zaman akşam seni alalım buluşalım. Arabası da var mis. Tamam olur. Okey. Akşam oluyor, bunlar buluşuyorlar. Buluştukları zaman bu geliyor arabayla alıyor. Allah'ım bir sinirli bir öfkeli böyle bir geliyor gidiyor falan filan. Ne oldu diyor bizimki. Ya işte annemle kavga ettim evden çıkarken şöyle de böyle de. Ama sürekli bizimkine de çatıyor. Yani bir gaslighting yapıyor, anladınız mı? Ondan sonra işte modum yok, seninle alakası yok falan ama ağzına sıçmış yani. Özür dilerim vallahi sıçmış dedim ama kusura bakmayın, çocuklar dinliyorsa hepinizin e, hepinizin <laughs> daha da kötüye gidiyor. Hepinizden özür dilerim. Ardından gidiyorlar oturuyorlar bir kafeye. Kafe de bunun arkadaşınınmış. Yani başka kafe yokmuş gibi arkadaşının kafesine götürmüş bak. Tövbe yarabbi ya. Neyse. Sonra otururlarken bizimki diyor ki bak iyi değilsin sen. İstiyorsan biraz dinlen işte kafanı dinle falan filan. Ha bakın asıl anlatmadığım mevzu şu. Bunlar içeride oturuyorlar, tamam mı? Ama bu sürekli dışarı çıkıyor. Ben diyor sigara içip geleceğim diyor. Bizimki diyor ki eğer sigara içeceksen dışarıda oturalım. Yok yok diyor sen otur ben içip gelirim diyor. Ve bir saat içerisinde beş kere sigaraya çıkıyor. Ulan madem sigara bu kadar içecek kadar kötü durumdasın, ya buluşma ya da buluştuysan da dışarıda otur ya da anlat derdini çözelim yani, değil mi? Neyse bizimki diyor ki en son dayanamıyor artık. Bak diyor eğer yaşıyorsan bir sorun, hani şu anda da iyi değilsin. İstersen şu an ayrılalım, sonra sen iyileştiğinde kafanı topladığında tekrar buluşuruz. Hemen diyor ki karşıdaki olur, daha iyi olur ve ayrılıyorlar. Sonra karşıdaki bu engeli bir basıyor. Ghosting bitti. Ulan sabah aşıktın ölüyordun köpek. Akşama ne oldu? Ne değişti yani? Böyle olmaz ya. Yemin ediyorum böyle olmaz. Abi tamam seven sevdiğine sevdiğini söylesin de. Yani bir insanı sevmen için de tanışır tanışmaz sevip aşık olamazsın ya. Bir tanı, bir otur, bir muhabbet et, bir vakit geçir. Hop buluş. Ne oldu? Akşamına bitti. E yedin bir gününü. Geri zekalı. Bir gün boyunca akşama kadar onunla sohbet edip, muhabbet edip zaman ayıracağına, akşam onunla çıkacağına, o sürede daha sanatsal bir aktivite yapardın, kültürlenirdin, zeka seviyen artardı. Ne yaptın? Ne oldu? Hayatına ne değişti? Bizim salağa da kızıyorum. Niye buna fırsat verdin ki baştan beri? Akşam niye çıktın ki? E kahve içmiş oldum diyor. Bak. İyi. O zaman her isteyenle kahve içmeye çık. Her isteyenle buluş. Oldu canım. Ona da kızdım. Dedim böyle olmaz. Sonra başka bir olaya geleceğim şimdi. Ya bunları gördükçe zaten soğumanız lazım ilişkiden de e, uzaklaşmanız lazım. E, Böyle kişileri bulduğunuzda ha bunları bulmayın zaten. Ama velev ki bunlar karşınıza çıktı, topuk kaç. Yani bir gün içerisinde üç şey yaşamışsın. Love bombing var, gaslighting var, akşam da ghosting var. Yazık ya. Gerçekten yazık. Başka bir olay. Yine bu arkadaşım vardı ya, inanılmaz kıskanç bir çocuk bir anda istek atıp o kıskançlığını belli etmişti. Geçen hafta anlatmıştım. Benzer bir olay. Ee, first date, yani ilk buluşmaya gidiliyor. Ee, oturuyorlar. Çocuk diyor ki şu anda diyor hayatında diyor arkadaşların dahil diyor e, başka erkek var mı? Bizimki de diyor ki var yani arkadaşlarım var. Olamaz, eğer ben olacaksam diyor hayatında diyor benden başka kimse olamaz diyor. Bizimki de lafı yapıştırmış hemen. Demiş ki pardon da sen kim oluyorsun ya? Sen kimsin ki ben e, senin için hayatımdaki insanları çıkarıyorum? Çok iyi söylemiş. Olması gerekeni söylemiş. Arkadaşlar sizin kişisel alanınıza giriyorsa, sizin hayatınıza müdahale etmeye çalışıyorsa yallah. Kim ki eyvallah edeceksiniz ya? Daha dünkü bip diye geçeceğim burayı. Ee, ne oluyor yani? Kim ki o? Bu kadar özgüvenlerinin yüksek olması, kendilerini bu kadar beğeniyor olmaları, kendilerini bu kadar güveniyor olmaları beni çok şaşırtıyor. Neye güveniyorsunuz ya? Daha sabah tanıştığın insana nasıl hemen akşamda buluşalım diyebiliyorsun? Ya da daha tanışalı çok az bir zaman olmuş bir insana nasıl beni istiyorsan hayatındakileri çıkar diyebiliyorsun? Nereden geliyor bu cesaret ya? Nereden geliyor? Ee, işte bu cesareti bazen de biz veriyoruz. İşte o arkadaşım o akşam onunla buluşmaya çıkmasaydı o kişi belki bir başkasına bunu yapamazdı. Vermeyeceğiz arkadaşlar. El birliğiyle bunların soyunu kurutacağız. Kurutmamız lazım. Bir diğer yandan Allah şu kıskançlık zaten. Başıma gelen de bir olay ama neyse kendi üzerimden anlatmayacağım. Biriyle görüştün, buluştun, sevgili oldun, ilişkidesin. Bulunduğun ortama hiç böyle bilmediğin bir anda bir eskiden konuştuğun, tanıştığın biri geldi. Duygusal bir şey yaşadığın ya da ne bileyim artık ne yaşadıysan. Hop hemen onun burada ne işi var? E ben mi çağırdım? He? Ben mi çağırdım? Ne oluyoruz yani? Bana niye trip atıyorsun ki şu anda? Benim suçum ne? Ben evde televizyon izliyorum ya. Bana niye trip atıyorsun? Benlik hiçbir şey yok. Ve gününü zehir ediyorsun insanın. Yaşadım, ben de bunu yaşadım. E neymiş efendim? Onun burada ne işi varmış? Huzurumuzu kaçırıyormuş. Tamam da ben mi söyledim gel diye? Ben demedim. Ne yapayım? Git mi diyeyim? Nasıl diyeceğim? Ben muhatap olmak istemiyorum zaten. Git de diyemem muhatap olmayacağım için. Çok istiyorsan git sen söyle, değil mi? Yok. Söylemez. Tartışmaz. Muhatap olmaz. Ama günü zehir eder. Niye? Neden acaba yani bir başkasının varlığı sadece bizim günümüzü zehir ediyor ki? Çok sinirlenmiştim, çok kızmıştım o zaman da zaten. Niye yani? Yani o günümüz çöpe gitti bizim. Gerçekten al çöpe at. Rezalet geçti. Niye? Kendini bilmez birinin ortama gelmiş olmasından kaynaklı. Ve kendini bilmez birinin o ortamda diye e, kıskançlıklarından dolayı konuşamadım sinirimden. Neyse.
Bir diğer mevzu. Yine gelelim. Başka bir arkadaşım da biriyle tanışıyor yine. Allah'ım, karşıdaki öyle bir garip bir tip ki, şimdi Ankara'da yaşayanlar beni çok iyi bilirler. Lütfen orada okuyan arkadaşlarım da yanlış anlamasınlar. Ee, zengin çocuğu Bilkentli tipi. Bu arada çocuk da tam e, Bilkentli ve zengin çocuğu. Arabası var falan filan böyle. Neyse şey tipler, bu gömlek giyip e, kaza üzerine atıp omzundan bağlayan tipler var ya, tam o. Tam o tip. Elinde de cüzdanının, arabasının anahtarını ve iPhone on altı Pro Max'ini, Allah reklam yaptım çok özür dilerim, tutan. Diğer elinde de kahve bardağını Starbucks'tan alınmış olması lazım. Mutlaka yine reklam yaptım. Çok özür diliyorum. Vallahi bunların hiçbirinden para almıyorum. Asla. Keşke alsam çok para kazanırım ama almıyorum. Yemin ederim almıyorum. Neyse. Ee, buraları belki bipler geçeriz sonra. Oralardan işte takılan böyle tip. Lütfen bana e, insanları böyle ayrıştırıyorsun ya da e, şöyle örnekler vererek bir başkasını da dahil ediyorsun falan demeyin. Bu benim gözlemim ve genelleme yaptığım bir şey. Evet, genelliyorum. E, neye dayanarak genelliyorum dersen keyfime, kahyasına göre genelliyorum. Seni hiç alakadar etmez. Ediyorsa yaz, tartışmayız. Çünkü sana cevap vermem muhtemelen. Neyse. Şaka şaka bu arada. Ya da değil. Bilmiyorum, önemli de değil. Neyse. Sonra al işte unuttum ne anlatacağım ya. Girdirdin araya. Linçlemeleriniz yüzünden araya girdim, on dakika şey anlattım. Unuttum ne anlatacağımı. Bütün akışı bozdunuz. Neyse. Başa dönüyorum. Bu çocuk işte e, zengin züppesi. Allah, züppe dedim bir de. <laughs> Battı balık yan gider artık, yapacak bir şey yok. Devam, koş. Ee, neyse işte bu zengin züppesi. Tanışıyorlar. Ee, bizimki de orta halli bir şey. Sonra işte bu buluşmaya bir saat geç geliyor. Ama bahane falan da yok, tamam mı? Bizimki diyor ki ya sen niye bir saat geç geldin ya? Neden yani? Hani madem geç gelecektin ben niye koşarak geldim? Metroya bindim falan. Ee, işte çok özür dilerim, şöyle de böyle de şöyle oldu böyle oldu falan filan. Yani kusura bakma ama bir daha böyle bir şey yaşarsan, yaşarsak geldiğinde beni bulamazsın demiş bizimki. Bu hemen özürler mözürler işte ben seni evine kadar bırakırım da şöyle de böyle de bırakmış da sonrasında. Ardından işte ikinci buluşma oluyor. Bu buluşma yerini kendi kafasına göre belirliyor, tamam mı? Bizimki diyor ki bana niye sormadın? Niye kararı tek başına aldın ki? Ben oraya gitmek istemiyorum. Ben orayı sevmiyorum diyor mesela. Bu da diyor ki işte çok özür dilerim, keşke seni dinleseydim, çok haklısın, hadi oraya gidelim falan. Hep bir telafi. Sonra bizimki diyor ki bu buluşmada diyor şu semte gidelim. Allah, karşı taraf diyor ki ben o semte gitmem, o semte şöyle tipler gidiyor, böyle tipler gidiyor, asla oraya girmem mümkün değil. Bizimki de diyor ki ya sen ılık göt müsün arkadaşım, niye yani? Allah yine küfür ettim, Allah beni kahretmesin. Sen işte diyor ılık bip misin diyor.
Niye oraya diye gitmeyeceksin diyor yani. Yok diyor ben oraya girmem, şöyle girmem, böyle girmem. Ya arkadaşım diyor sen niye diyor insanlara ayrıştırıyorsun ya? Niye diyor? Aynısını diyor sana yapsak diyor ki ben şu anda yapıyorum. Bir sürü diyor olay olur diyor. Bir sürü laf söylersin diyor. Sen niye diyor insanları ayrıştırıyorsun peki? Öyle deyince tamam çok haklısın ya gidelim falan. Hemen geri basıyor. Ne oluyoruz ya? <laughs> Ne oluyoruz yani? Bir anlamlandırmaya çalışıyor tabii. Ee, sonra bir sonrakinde olay şu. Bu buluşma esnasında arkadaşları arıyor. Diyor ki ya diyor biz de diyor oturuyoruz işte falan filan, siz neredesiniz? İyi tamam biz de geliyoruz diyor, şak kapatıyor. Arkadaşım diyor ki nereye gidiyoruz ya diyor. Ya işte arkadaşlarım oturuyorlarmış da bizi çağırdılar diyor, ben de geliriz dedim. Gideriz değil mi diyor. Arkadaşım diyor ki yo, bana sordun mu? Yanımda konuşuyorsun ama dönüp sorma düşüncesini göstermediysen söyle arkadaşlarına ara benim gelmediğimi ve gelmeyeceğimi sen izah et diyor. Madem bana sormadın açıklaması da sende olsun o zaman diyor ve gitmiyor. İyi de yapıyor, helal olsun. Ben olsam ben de gitmem. Ne münasebet ya, bana sormadan hareket ediyorsun. Kimsin sen? Kimsin yani? Ondan sonra hemen şey oluyor. Çok özür dilerim işte tamam gitmeyelim, sen nereye dersin oraya gidelim. Yani deveye diken insana da bir ip yaranırmış ya. Bu da aynen öyle. Ne oluyoruz kardeşim yani? Niye ters dedikçe bu kadar dize geliyorsun? Hiç mi sana anan baban hayır demedi? Yok onu alma bunu alma demedi. Herhalde yani her şeyi koymuşlar önüne. Bilmiyorum şu an e, insan analizi yapmak istemiyorum. Çok haddim de değil yani ama e, niye böyle olmuş yani? Kimse yok dememiş, her şeyine evet denmiş herhalde. Tamamen yorum yapıyorum bu arada. Lütfen yargılamayın. Öf, yargılanmaktan da korkmuyorum. Yargılarsanız yargılayın be. Ben herkesi yargılıyorum zaten. Neyse, bu olay da böyle. Gelmeyin arkadaşlar böyle oyunlara. Eğer içinizi rahatsız eden bir şey bile varsa orada bir şeylik vardır. Kaçın. Lütfen gelmeyin. Söyleyin. Ne hissediyorsanız söyleyin. Yemin ederim ben herkese, arkadaşlarım da dahil, zaten burada biliyorsunuzdur yani sizler de dinleyenler arasında beni tanıyanlar varsa, ne hissediyorsam söylemeye çok gayret ediyorum. Çok gayret ediyorum. Özellikle gayret ediyorum. Çünkü benim hislerimi bir başkasının anlamasının mümkünatı yok. Ben söylemediğim sürece aklımdan geçenleri bir başkasının bilme ihtimali yok. Anlayabilir belki birazcık davranışlarımdan ama gerçek duygularımı ben söylemeden nereden bilecek ki? Ya da ne istediğimi ben söylemeden nereden bilecek ki? Ama hepsinden önce ne istediğinizi sizin bilmeniz lazım. Ben bilmiyorum. Lütfen eğer siz ne istediğinizi nasıl bileceğinizi öğrenirseniz bana da anlatın. Çünkü ben gerçekten bilmiyorum. Bilmiyorum, bugün böyle bunlara bir isyan etmek istedim. Hızlı bir geçiş oldu belki.
Daha iyi olacaktır umarım ki. Önümüzdeki hafta daha farklı bir konuya geçiş yapmak istiyorum. Artık sıkıldım ilişkilerden. Yetti yani. Ee, bir yere kadar. Daha fazla konuşmaya <laughs> gerek yok. Ee, umarım ileride böyle güzel bir ilişkim olur da bunları boşa konuşmuş olurum. Ya da boşa konuşmuş olmam. Çünkü bunların hiçbirini yaşamamış bir ilişki yaşamış olurum inşallah. Ve size dedim ki arkadaşlar doğru ilişki böyle oluyormuş. Ya aslında az çok doğru ilişkinin tanımını kendimce yapabiliyorum ilişki uzmanı olmadığım için. İlişki uzmanı değilim ama işte herbokoloji alanında yüksek lisansımı yapıyorum. Haliyle işte doğru ilişki gerçekten sınırlarını bilen, sınırlarını koruyan, özel hayata gizli, özel hayatın gizliliğine önem veren, kişisel alana saygı duyan, anlayışlı, empati yapan, açık iletişim kuran ve gerçekten kafaların uyumlu olduğu bir ilişki. Yani bu benim yorumum. Ya da benim aradığım şey budur. Bir başkası kaos seviyordur. Bir de onlar var. Yok diyor, biz tartışmadan bir gün geçiremeyiz diyor. Sürekli ayrılıp barışırız diyor. Bir arkadaşım var, yirmi kere ayrılıp barıştılar. Ya dedim yeter. Ya tamamen koparın bitirin şu ilişkiyi ya da evlenin de kurtulalım yani. Hani bir arasında gidip gelmeyin. E yok. Her gün bir tartışma. Her şey bir tartışma konusu. Her şey. Sen diyor onu öyle düşünmüşsündür. E düşünmedim diyor. Yok ben seni biliyorum, sen düşünmüşsündür. Hayır ya diyor, düşünmedim ya, vallahi düşünmedim. Yok yok diyor, ben seni tanıyorum, sen düşünmüşsündür. E böyle hayat geçer mi? Ona göre geçiyormuş. Geçermiş. Bilmiyorum ya, ben bu kafada çok değilim de nasıl geçiyor bilemiyorum o yüzden. Ya da bir de şeyler var. Aşkım ben bugün şunlarlayım. E, tamam tamam hayatım, sen ne dersen. Aşkım ben şuraya gittim. Tamam hayatım tamam. Aşkım ben şununla yatağa girdim. Tamam hayatım tamam, sen ne dersen. E abartma yani. Bu kadar da sınırların geniş olmasın. Biraz daha takip et sevgilini, sevdiceğini. Çok sıkma da tabii ki. Yani bence ikisinin ortasını korumak gerekiyor. Yani çok uç noktalarda yaşamamıza gerek yok. Bence zaten bizim kaybettiğimiz şeylerden bir tanesi şu, çok uç noktalarda yaşıyoruz her şeyi. Yani bu kadar, neyse bunu diğer bölümde de anlatacağım ama şimdiden spoiler vereyim. Bu kadar uç noktalarda yaşayanlara hayret ediyorum. İlişkiyi de uç noktalarda yaşıyorlar. Fanatikliği de uç noktalarda yaşıyorlar. Parti tutma veya işte takım tutma mevzusunu da uç noktalarda yaşıyorlar. Gerçekten şaşırıyorum ya. Bir şeye nasıl bu kadar bağlı olabiliyorsunuz arkadaşlar? Bir şeye nasıl bu kadar sıkı sıkıya tutunabiliyorsunuz? Çok merak ediyorum. Yok çünkü ben bunu yapamıyorum yani. Hani böyle, bence bu bir meziyet ve ben bu meziyeti yerine getiremiyorum. Üzgünüm hayat. Üzgünüm, çok üzgünüm. Neyse, bugün de bunları konuşmuş olduk. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Önümüzdeki haftaya kadar umarım sağlıklı, huzurlu, mutlu günler geçirirsiniz. Kendinize tekrardan çok çok iyi bakın. Yine görüşmek üzere. Makrofon bugün burada sona erdi.